Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir çizim paylaşacağım. Modelistlik derslerinde pantolon kalıbı nasıl çizilir? Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, 40 beden pantolon paylaşacağım. 40 beden pantolon ölçülerimiz, kullanılan ölçüler oturuş yüksekliği, bel, kalça, diz boyu, pantolon boyu, paça genişliği. Evet arkadaşlar, bu ölçülerimizin hepsi burada mevcuttur. Oturuş yüksekliğimiz 27,5, bel 76, kalça 102 santim, diz boyu 61,5, pantolon boyu 106,5, paça genişliği 44 santim. Pantolon paça hesaplaması, paça 1/4, 44 santim, 44 bölü 4, 1 santim eksiği 10 santim olacak arkadaşlar. Pantolon kalıbına her zaman ön bedenden başlanır arkadaşlar. Evet, ben şöyle kağıdımın kenarından bir miktar çiziyorum. Uzunca bir çizgi çiziyorum. Ve bu tepeye 1 diyorum arkadaşlar. Evet, eşelimizi alıyoruz. Tabii eşel boyutunda çalışacağız. Hemen ben eşelimi bulup geleyim. Evet arkadaşlar, eşel boyutunda çalışacağız. 35 eşelle çalışıyoruz. Bir noktasından aşağıya oturuş yüksekliğimiz olan 27,5 santimi düşüyoruz. 25, 26, 27, 27,5. 27,5'u işaretliyoruz. Ve bu oturuş yüksekliğimizin dik açısına dikkat ederek bunu uzatıyorum. Şimdi 27,5'u indiğim yere 2 noktası diyorum. 1 ile 2 noktası arasını ölçüyoruz arkadaşlar. 27,5 santim bölü 3 yapacağız. 27,5 bölü 3 eşittir 9,1 yapıyor. Şimdi burayı hemen 3'e bölüyoruz. 9,1'lik kısmını işaretliyorum. 9 nokta 1. 1 bölü 3. 1 bölü 3. 1 bölü 3. Kalça çizgisine yakın olan 1 bölü 3'ümüzü de uzatıyoruz. Burası da kalça hattımız bizim. Evet, dik açıya dikkat ederek şu şekilde uzatıyoruz bir miktar. Burası da 3 noktası. 1, 2, 3 noktalarımız. Evet. Şimdi 4 noktası ise 2 noktası üzerinde kalça hattımızı bulmak. Yani kalça ölçümüzü bulmak. Kalçamız kaç santimdi arkadaşlar? 102 santim. 102 bölü 4 yapıyoruz. Çünkü pantolonumuz 1 bölü 4 bir bacak olduğu için. Şimdi 102 bölü 4 eşittir 25,5 eksi 1 santim yapıyoruz. Ön bacak 1 santim eksik oluyor ve bizim ön kalça ölçümüz 24,5. 24,5'u buradan işaretliyorum. Kalçadan da kalça hattından da işaretliyorum. 24,5. Ve bir noktasını da uzatıyoruz şu şekilde. Burayı uzatmayı unutmuşuz. Evet, hemen buradan dik açısına dikkat ederek bir miktar uzatıyorum. Ve 24,5'u buradan da işaretliyorum. 24,5. Ve burayı kapatıyoruz. Evet. Burayı kapattık. Şimdi fazla olan çizgilerimi sileceğim. Şimdi şuradan fazla olan çizgilerimi silmek istiyorum. Şurası bir miktar kalsın. Burası da kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi her zaman bana videolarda sorulan soru ağ hesaplaması doğru mudur? Ağımızı bulmak için bütün, bak arkadaşlar, kalıp içerisinde formüller birbirini destekliyor. Şimdi burası kalçamız 24,5. 24,5 bölü 4 yapacağız. Şimdi 24,5 bölü 4 eşittir 6,1 yapıyor. Şimdi buradan hemen 6,1 dışarıya işaret alıyorum. 5, 6,1. 6,1'de hemen buraya alıyorum. 6,1.
Buraları işaret alıyorum ve sayılarımıza gelelim. 4 noktası, sayılarımızı kaçırmayalım. 4 noktası, 5 noktası ve 6 noktası. Evet. Şimdi 6 noktasından aşağıya bakıyorum. Net gözüküyor mu? Evet, gayet net gözüküyor. 6 noktasından aşağıya 1,5 santim iniyorum. Ön belimizden aşağıya şöyle 1,5 santim iniyoruz. 1, 1,5. Ve yarım santim de içeri giriyoruz. Yarım santim içeri girdik ve burayı böyle uzatıyoruz. 1,5 santim aşağı indiğimiz yer 7 noktası, içeri girdiğimiz yer ise 8 noktası. Evet. 8 noktamız. Ve şuradan da 5 noktasından dışarıya da yarım santim çıkıyoruz. Burası da 9 noktası. Burası 10 noktası. Ve burası da 11 noktası. Şimdi 6.1 dışarı çıkmıştık. 6.1 noktada buraya çıktık. Bu çizgileri eşitledik. Bu çizgileri birleştiriyoruz. Ve ölçüyoruz. Hemen ölçüyorum ben. 9 santim geliyor ve ortasını buluyorum. Ortası 4,5 santim. Yani 1 bölü 2 yapıyorum. 4,5 santim. Burayı da hemen şu köşeyle birleştiriyorum. Ağımızın yerini belirleyeceğiz. Burası 12 noktası. Hemen bu birleştirdiğim yeri ölçüyorum eşelimle. Ve burası yine 4,5 santim. 4,5'u 5'e bölüyoruz arkadaşlar. Bakın hep bölmeyle devam ediyoruz. Şimdi 4,5 bölü 5 yaptık. Eşittir 0,9 geliyor arkadaşlar. Hemen eşelimle buradan 0,9'u işaretliyorum. 0,9, 0,9, 0,9, ve 0.9. 5'e bölmüştük arkadaşlar. 1/5 yaptık. Ve hemen buraya 13 noktası diyorum. 13 noktası. Bir altındaki bölmeme de 13A diyoruz. 13A. Bunlar bize gerekli arkadaşlar. Çünkü A çizgilerimizi oluşturacağız. Şimdi hemen 8 noktasıyla 5 noktasını düz olarak kırmızı kalemle şöyle birleştiriyorum. Burada ağımı oluşturacağım. 5 noktasından geçecek, 13 noktasından geçecek ve 10 noktasından geçecek şekilde ağımı pistolemin güzel gelen yeriyle birleştireceğim. Pistolemin içi şu şekilde güzel gelecektir. Siz bunları tabii ki rigayla büyük çalışacaksınız. Ben kameradan düzgün gözükmesi açısından bu şekilde çizeceğim. Şimdi hemen ağımı bu çizgilerden geçecek şekilde çiziyorum. Evet. Şimdi ütü hattını bulmak için 10 noktasıyla 2 noktasının arasını ölçüyoruz. Ve 30,5. 1/2 yapıyoruz. 15.25. Şimdi buradan hemen 15.25'in işaretini alıyorum. Aşağıya ve yukarıya dik olarak uzatıyoruz. Pantolon ütü hattımızı burada düz bir şekilde aşağıya ve yukarıya kırmızı kalemle çiziyoruz. Evet. Şimdi burası 14 noktası. Burası 15 noktası. 15 noktasından aşağıya diz ölçümüzü yerleştiriyoruz. 61,5 santim. Şurası eşelimle 60 santim. 1,5 aşağıya iniyorum. 61,5 burası diz ölçüm. Evet. Şimdi pantolon boyumuzu da ölçelim. Pantolon boyumuz 106 santim. Burası 60 santimdi. Şurası 100 santim. Şuradan da 6,5, 5, 6, 6,5. 106,5. Pantolon boyumuzu da bulduk. Pantolon boyumu kapatıyorum.
Şu şekilde. Diz ölçümüzü de hemen kapatıyoruz sağa ve sola. Şu şekilde. Diz ölçümüzü de çiziyoruz. Ve hemen numaralarımızı yerleştiriyoruz. 16 ve 17 numara. 16 ve 17. Şimdi paça ölçümüzü nasıl buluyoruz arkadaşlar? Her şeyin bir hesaplaması var. Pantolon paçamızın genişliği 44 santim. 4'e bölüyoruz ve bir eksiğini yapıyoruz. 10 santim geliyor. Şimdi hemen pantolon paça ölçümü sağına ve soluna yerleştiriyorum. 10 santimden 10 santimden ve kırmızı kalemle pantolon paçamızı çiziyoruz. 10 noktasıyla burayı çiziyorum. Yani burası 18 ve 19. 18 ile 10 noktasını birleştiriyorum. Şu şekilde. 2 noktasıyla da 19 noktasını birleştiriyorum. Evet, ön paçamız çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön pantolonumuz çıkmaya başladı. Şimdi 18 ve 19 noktalarımız burası. Şimdi 20 noktasını bulacağız arkadaşlar. Evet. Evet, burası 20 diz ölçüsü. Burası 21. Ve şimdi bel ölçümüze gelelim arkadaşlar. Belimize geliyoruz. Belimiz 76 santim. 2 santim de pens payımız var. 76'yı 4'e böleceğiz öncelikle. Bel 76 bölü 4 eşittir 19 santim. 2 santim de pens payımız var, 21 santim. 8 noktasına 21 noktasını getiriyoruz ve bel ölçüsünü buradan bulacağız arkadaşlar. Şimdi 21 santimi şu şekilde tutarak buradan işaretliyoruz. Evet. Şimdi pistolemle Burayı şu şekilde çok kavis olmayacak şekilde çiziyorum. 8 noktasıyla burası 22 noktası oldu. 22. 8 noktasıyla 22 noktasını hafif bir kavisle birleştiriyorum. Evet. Pantolon ön belimizi çizdik. Şimdi pantolon ön belimiz 21 santim. 21'i 3'e bölüyoruz pens yerini bulmak için. Evet arkadaşlar. Şimdi belimizi bulmuştuk. 21 santim. 21'i 3'e bölüyoruz. Bölü 3 eşittir 7 santim. Evet. Şimdi yan tarafa en yakın olan yerdeki 7 santimimizi şuradan işaretliyoruz. 7. Yani 3'e bölüyoruz ama yana yakın olan yeri kullanıyoruz ve burayı kalça hattımıza kadar aşağıya dik açısına dikkat ederek yardımcı çizgilerle indiriyoruz. Pens yerimizi bulduk arkadaşlar. Şimdi pens boyunu yerleştiriyoruz. Pens boyumuz etekte olduğu gibi 8 santim. Ve buralara numaraları veriyoruz. 22. En son 22'de kalmıştık. Burası 23. Pens ucu, pens boyu 24. Ve şimdi 2 santim pensimizi yerleştiriyoruz. 23 noktasının sağına 1 santim, soluna da 1 santim. 24, 25 ve 26 noktaları. Şimdi pensimin kırmızı kalemle uzun olan kenarını birleştiriyorum. Şöyle. Hem de ölçerek birleştiriyoruz. 8,5 santim geldi. Diğer kenarına da hemen eşitleyerek pensimizi çiziyoruz 8,5 santimden. Şöyle bir miktar dışa çıkıyor. Pens eşitlemesi yapıyoruz. Ve bunu da yeşil kalemle pistolemizle tekrar çiziyoruz.
Bakın şu şekilde. Buradan bir miktar düz gelmiştik ya arkadaşlar. Orayı hemen şöyle yeşil ile belimizi yeniden çiziyoruz. Evet arkadaşlar, ön kalıbımız çıktı. Ön kalıbımız bu kadar arkadaşlar. Pantolon ön kalıbımız bu kadar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda ise arka kalıbımızı çalışacağız. Ön 40 beden. 40 beden. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda arka bedenimizi çalışacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.